Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra mağlup devletlerle Osmanlı Devleti ile Sevr Antlaşması, Macaristan'la da Trianon Antlaşması imzalandı. Trianon Antlaşması'na göre Orta Çağ'ın Büyük Macaristan Krallığı birçok parçaya bölündü. Üçte birinden daha azı Macarların elinde kalırken Transilvanya bölgesi Romanya'ya, birçok bölge yeni kurulan Yugoslavya Krallığı'na, birçok bölge yeni kurulan Çekoslovakya'ya katıldı. Küçük bir bölge Avusturya'ya katıldı. Dolayısıyla üç yüz bin kilometrelik Macaristan Krallığı doksan üç bin kilometrelik bir sınıra düştü. Cumhuriyet döneminden sonra Atatürk Türk Macaristan'la ilişkilere çok önem verdi ve o bölgeye karşılıklı temaslarda bulundu. Diplomatik ve kültürel temaslarda birçok Macar teknisyen, bilim adamı, inşaat ustası, ziraat teknisyeni yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde meslekleriyle ilgili alanlarda faaliyet gösterdiler. Bu sırada Mustafa Kemal Atatürk kurduğu Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Türkiye'de ilk defa Hungaroloji, Macar Dili bölümü kürsüsü açıldı. Dediğim gibi bu çalışmalar karşılıklı olarak ilerledi. Fakat İkinci Dünya Savaşı bunları sekteye uğrattı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Macaristan'da sosyalist rejimin kurulması, Türkiye'nin de Batı bloğunda yer alması, Osmanlı hem Türkiye Cumhuriyeti'ni hem de Macaristan'ın farklı bloklarda yer almaları bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar ilişkilerin alt düzeyde olması da çok gelişmemesine yol açtı. İki rakip bloğun içinde yer alıyorduk. Fakat bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyet sisteminin ve Macaristan'da Sosyalist Parti'nin, sosyalist sistemin çökmesinden sonra ve Macaristan'ın demokrasiye geçmesinden sonra Türk-Macar ilişkileri yeniden hızlandı. Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığı döneminde Zigetvar'da Türk-Macar Dostluk Anıtı yapıldı. Burada Kanuni Sultan Süleyman'ın ve Zigetvar'ı Türklere karşı koruyan Miklos Seri'nin dev heykelleri, bunlar Türkiye'de dökülmüştür. Macaristan'a götürerek monte edildi. Ticari ilişkiler, kültürel ilişkiler hızla arttı. Macarlar tarafından İstanbul'da Ferenc Liszt Enstitüsü, Türkiye tarafından da Budapeşte'de Yunus Emre Enstitüsü açıldı. Karşılıklı kültürel ilişkiler ve Macaristan'daki Türkoloji bölümlerine Türkiye'nin desteği, Hungaroloji bölümlerine de Macaristan'ın desteğiyle kültürel ilişkiler de arttı. Bugün Macaristan hem NATO'da Türkiye'nin ortaklarından biridir. Aynı zamanda bizim büyük bir ticaret partnerimizdir. Çok sayıda Macar turist Türkiye'ye gelmektedir. Çok sayıda Türk turist Macaristan'a gitmektedir. Her iki ülkenin önünde özellikle ticaret alanında çok daha geniş imkanlar bulunmaktadır.